Herkese merhaba, pembeler içerisinde çok tuhaf bir stylingle karşınızdayım. Bugün çok eğlenceli bir video yapacağız. Instagram'dan takipçilerime sordum. Erkek takipçilerime sordum. Dedim ki sizce kadınların kullandığı bu şey nedir? Ne için kullanılır? üç tane ürün sordum ve gerçekten birbirinden enteresan, <laughs> birbirinden komik mesajlar aldım. Bu arada videonun devamını izlemeden sizin de gösterdiğim şeyin ne olduğuyla alakalı tahminlerinizi anında videonun o kısmını durdurup aşağı yorum olarak yapmanızı istiyorum. Çok sevinirim. Çünkü sizin de fikirlerinizin ne olduğunu merak ediyorum. Siz neye benzettiniz acaba? Özellikle erkekler. Şimdi hep birlikte erkekler kadınların kullandığı şeyleri ne zannediyor? Hep birlikte göreceğiz. Hadi hazırsak başlayalım. Hemen şuraya koyacağım, telefondan göstermeyeyim. Bunu sordum. Bakalım erkekler buna ne cevap verdi? Bu arada bunu bilmeyen kızlar da vardı, kadınlar da vardı. Koronavirüs. <laughs> Galiba en çok güldüğüm cevaplardan bir tanesi bu oldu. Koronavirüsü şuraya, bu şeyi şuraya koyuyorum. Sizce <laughs> benziyorlar mı? Güzel cevap. Makyaj sürme bezi. Hmm. Molpet. Molpet'in ya da pedin nasıl bir şey olduğunu hayal ediyorsunuz mesela. Yani ped sorma ihtiyacı duymadım. Bunu herkes biliyordur reklamlarda vesaire, hani açık açık gösterildiği ve kullanıldığı için bilmeyeceğinizi düşünmemiştim. <laughs> Yani bu kadar da değil, saçma. Hiç mi ananız bacınız yok? Fondöten pamuğu. Fondöten pamuğu. Aslında bir şey söyleyeyim. Fondöten pamuğu diyenler birazcık olaya hakim. Çünkü böyle silikon olanları çıktı ya, şeffaflar. Böyle fondöten pamuğu dediği şey fondöten süngeri demek istiyor. Ben mealini söyleyeyim size Burak'ın söylediği şeyin. Biraz olaylara hakim. Biraz olaylara hakim olmasından dolayı ben bir kız arkadaşı olduğunu, uzun süreli bir ilişkisi olduğunu falan şeyini çıkardım, sonucunu çıkardım. Helal olsun Burak. Fondöten. Fondöten. Makyaj silme bezi. Erkeklerde şunu fark ettim bu videoyu, bu soru cevapla. Ee, kavramları biliyorsunuz ama mesela makyaj silme bezi. Yani makyaj silme pamuğu demek istiyor mesela orada ama <laughs> makyaj silme bezi demiş. Tampon.
What the fuck?
Bir şey söylüyor, bir şeye benzetiyor ama o şeyin de neye benzediğini bilmiyor. Yani benim için tuhaf olan şey bu soru cevap da bu oldu. Fondöten pamuğuna benziyor sanki ya da yapay silikon. Silikon derken işte meme protezi falan mı demek istiyorsun? Yok, o böyle bir şey, o kadar küçük bir şey değil o yani. Yanak. Abi yanak çok iyi değil mi ya? Kadınların göğüslerini büyütüyor. Çok yaklaştın. Kadınların göğsünü Yani göğüsle alakalı olan kısımdan dolayı çok yaklaştın diyorum ama bu kadarcık şey kadınların göğsünü nasıl büyütüyor olabilir ya? Ha bir de şey, bir dakika, devamında var mesajın. Çok biliyor bu arada. <laughs> Ya sizi gerçekten çok tatlısınız bu arada. Hani dalga geçiyorum gibi zannetmeyin, çok komik. Kadınların göğüslerini büyütüyor. Ben barmenim. Bir tane kadın vermişti bana. Oradan biliyorum.
You serious?
Kadın seni kandırmış. Bir kere orada bir <laughs> anlaşıldı. Seni yemiş. Şeyi anlamadım mesela. Diyelim ki kadınların göğsünü büyüten bir şey bu. Sana neden bir kadın bunu veriyor? Onu orada ben birazcık takılı <laughs> kaldım açıkçası. Tahminleri alalım aşağıya yorumlara lütfen. Adet temizleme bezi. Yani fotoğraftaki şey bildiğiniz böyle silikon bir şey ama bez, hep bez iddiası var bu arada. Allık sürerken kullanılan sürme bezi. <laughs> Yani şeye çok güldüm. Herkes bez demiş yani bunun bir <laughs> pamuk falan okeyim. Çünkü böyle yuvarlak pamuklar var ya. Pamuk okey. Allık sürerken. Ha allık değil, o şeyi söylemek istiyorum. Böyle Türk filmlerinde falan hatta şimdi de kullanılıyor da. Pudra pufları oluyor ya. Böyle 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 kullanılıyor. Onu demek istemiş o. Canınız sıkılınca üstüne binip tatlıcıya gidiyorsunuz. Ay, bir hayal etseniz de öyle bir şey olduğunu, böyle regl dönemlerinde sadece size gelen bir ödül. Böyle geliyor, üstüne biniyorsunuz ve tatlıcıya gidiyorsunuz. <laughs> Bence müthiş. Ay, hayal gücüne hayran kaldım. Sims'teki kavga sahnesi. Uf. Ben bu sorunun en favori cevabını, en müthiş cevabını bu ilan ediyorum. Aslında bu da popüler cevap olabilir çünkü bence çok yaratıcıydı. Hazır mısınız cevaba? Sunny side up. Galiba bu ikisini popüler cevap seçeceğim ya. Ayıramıyorum yani şu anda. Göğüs silikonu gibi duruyor. Sütyenin içine konuyor. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Nasıl kullanıldığını şuraya koyuyorum. Bu bir meme ucu aparat, meme ucu aparatı, yapıştırıcısı. Hani sırtı açık ya da göğüs dekolteli bir şey giydiğinizde iç çamaşırı giymek istemiyorsanız, yani iç çamaşırı giyilemiyorsa o kıyafete, hani göğüs uçlarınız belli olmasın diye biz böyle ucuna yapıştırıyoruz. <laughs> Evet, geliyorum ikincisine. İlk mesajı okuyorum. Ayakkabı. Ampul. <laughs> Kız olduğum halde ben de bilmiyorum. Bu biraz zor bir soruydu bu arada. Yani bunu kadınların da hiçbiri bilemedi. Bilen böyle çok yaklaşan çıktı. Tam bilen hiç çıkmadı bu arada. Bari sen yapma orkid diyen olmuş. Genelde zaten her şeyi pede benzetmişsiniz arkadaşlar. Bu kadar mı yabancısınız? Yani kadınlarla ilgili galiba açık açık reklamlarda vesaire gösterilen tek şey pet bence. Mol pet. Daha çok bir de şeyi fark ettim. Erkekler molpete daha hakim. Yani pet deyince molpet genelde geliyor aklınıza. Burna takılır, nefes almayı kolaylaştırır. Kendinden çok emin. Burna takılan, burun bandı. Burun bandı diyen çok olmuş. Çünkü şeye benzetmişler. Bu neydi adı?
B ile başlıyordu. Futbol tekmeliği. Bunu gözümde canlandıramadım. Yani futbol tekmeliği ne demek? Tekmelik dize falan mı takılan bir şey gibi düşündü acaba? Kanatlı orkid. Ben kanatsızını görmedim. Dizlik. Vücuda yapıştırıp kas yapan şey değil mi? Of, böyle bir hayal gücü görülmemiştir. Nerenin kasını yapıyor olabilir? Mesajların yüzde sekseni falan şey, burun bandı, nasır bandı <laughs> diyen olmuş. Hayır değil. Elektronik pet. İşte şeyi, hayal gücünüzü çok merak ediyorum. Mesela e, evrende bir elektronik pet olduğunu ve bizim oraya onu taktığımızı düşünüp ne mesela ne işe, aa bir şey yapalım, beyin fırtınası yapalım mesela. Belki teknolojide ve bilimde bir çığır açarız. Diyelim ki elektronik bir pet var. Bu nasıl kullanılıyor olabilir mesela? Şey olabilir mesela, telefonla bir application'ı indiriyorsun. Aha ben iyice kafayı yedim karantinadan. Application indiriyorsunuz telefonunuza. Bu elektronik bir şey. Aa çarpılırız lan. <laughs> Diyelim ki var. Telefonunuza application indiriyorsunuz. Bu app'ten işte seviyesini ne kadar yoğunlukta geliyor. Şu anda azaldı. Şu anda çok yoğun spor yapmamalısın. Şu anda tam olarak spor yapma zamanı. Woo, galiba üç günde bitecek falan diye uyarı veriyor. Aa çok mantıklı ha. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun şeyini alırım. Telifini alırım. Yani çarpılınmıyorsa bence mantıklı. Saç tokası. Başka ne tokası var? <laughs> Tüy dökücü kremlerin yanında olan şey. Ha şey diyor. Spatula gibi bir şeyden bahsediyor. Hani bu tüy dökücü sürmek için. Ağız bandı. Ağız bandı mı? Çocukların yediği balık kraker, kraker mavi ve pembe. Güvenlik görevlisi.
Somebody touch my spaghetti!
Sütyenin kancasını genişletmek için ek tutum. Hani öyle bir şey olduğu ile ilgili bir fikri var. Ama mesela böyle bir şey olsaydı adı ne olurdu? Sütyenin kancasını genişletmek için ek tutum. Böyle bir şey piyasaya sürerseniz adı tutum olacak arkadaşlar. Vibratör diyen olmuş. Böyle vibratör olur mu? Gördünüz mü? Var mıdır böyle vibratör? Bilmiyorum. Of. En bomba yorum geliyor. Hazır mısınız? Şop yapmış kızlar. Kral. Abi bu çok iyiydi. Bu gerçekten çok iyiydi yani. Terlik tutacağı. Terlik için bir tutacağı yani. <laughs> Senin belin. Ah çok tatlısınız. Teşekkür ederim. Bayan sızdırmalık şeysi.
What the fuck?
Erkek dünyasında nasıl görünüyoruz bilmiyorum ama sızdırmalık ne ya? Araba motoru muyuz biz ya? Sızdıracağız abi. Evet, ne olduğunu açıklıyorum sonunda bu mavi ve pembe şeyin. Arkadaşlar bu bir eyeliner sürme aparatı. Çok gereksiz. Muhtemelen Kore falan ürünü bir şey bu. Gel aşkım. Gel buraya gel. Bakar mısınız şuna ya? Şöyle devam edeceğim çünkü çok tatlı duruyor. Son soru. Ağzı yapıştırmak için. <laughs> Kadınlara gerçekten bu gözle mi bakıyorsunuz ya? Kadınlar ağzı yapıştırılması gereken <laughs> bir cins ve bunun için özel bantlar mı var sizce?
Çok ayıp. Bunu bildim. Sütyen askısı niyetine kullanılır. Sütyen askısı demişler bunlar oğlum ya. Alakasız değil mi çok? Sütyen askısı niyetine. Ha, sütyen giymiyorsun ama sütyeninin askısının görünmesini istiyorsun. Bu bantı takıyorsun. Kaşa şekil verirler bununla. Bantla. Ha. Ha, yok canım değil. Koli bandı lan, bunu da mı bilmiyorsun? <laughs> Koli bandını bilmiyor ama bu arada. Bu koli bandı falan değil. Yine pet. Yani her şeyi pede benziyor. Şuraya kocaman bir pet resmi koyabilir miyiz ya? Bacaklar için parlatıcı bant. <laughs> Komple bacağı sarıyorsun onunla parlasın diye. Havlama. Havlama. Popülerlerden bir tanesi. Bunu bazen erkekler de kullanır. Giden sevgilinin arkasından yaralarını sarmak için.
Ey dokunmayın çok fena ya.
Çok iyi Batuhan. Yüz temizlemek için. Kıl almak için. Bunu anladım ama erkeklerin gözünde biz sürekli kıllarını alan, sızdıran, sadece pet kullanan <laughs> yaratıklarız. Trip ve kıskançlık durumlarında ağız bandı. Tıraş olmak için mi? Topuz yapmak için. Aa, mantıklı. Bak bu da bilgili. Hani böyle topuzun içine koyup topuzu sarıyorsunuz ya ona. Bence mantıklı. Kırılan kalpleri tutturmak için çok amaçlı yapışkanlı bez.
You just can't get into it because they would never understand.
Pet yapıştırmak için. Pedi oramıza yapıştırmıyoruz biz. Sekste kullanılır. Sadece kadınların kullandığı bir seks oyuncağı ya da aparatı. Hayal gücünüze bırakıyorum. <laughs> İnanılmaz eğlendim bu mesajları okurken. Size okurken de ikinci kez tekrar çok eğlendim. Hepsini bu arada tabii ki paylaşamadım. Çok uzun bir video olacaktı ama çok güzel ve çok komik şeyler geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu interaktif video için. Sizin de böyle olaya dahil olduğunuz videolar çekmemi istiyorsanız lütfen videoyu beğenin. Aynı zamanda Instagram hesabımda bir çekilişim var. Tatlış bir çekiliş. Çekilişler devam edecek. Çekilişlere katılmak, işte Instagram'da bu tarz videolar için soru cevap yaptığım zaman olayın içinde olmak isterseniz beni lütfen Instagram hesabımdan takip edin. Her şeyi orada çünkü anlık olarak paylaşabiliyorum. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.